Uçak alanda seni bekliyor. Birkaç saat sonra havalanacak. Amerika'da deniz kenarında, Miami'de güzel bir malikane. Tek yapman gereken şunları imzalamak.
Önce çocuklarımı bırakacaksın.
Onların bir sıkıntısı yok. Rahatları yerinde.
Bütün bunları imzalarım. Ama şunu çok iyi bil Sermet. Fırat'ın başına gelenlerle hiçbir alakam yok benim. Düşmanını başka yerde ara sen.
Adamlarını ara, talimatlarını ver. Her şeyi satsınlar. Orada paraya ihtiyacın olacak.
Can'la bugün günü aldık. Haftaya evleniyoruz.
Aa, tebrik ederim. Ay, evlenen evlenene ha.
Başka kim evleniyor be?
Hadi size iyi geyikler, çayınızı da koydum. Bu arada çok sevindim. Allah mesut etsin.
Sağ ol canım.
Bu kimle evleniyor? Zafer'le. Tabii beni öldürmesi gerekiyor önce. Sen bırak o şapşalı ya. Ya biz bir haftada nasıl hazırlanacağız? Gelinlikti, davetiyeydi, düğündü falan.
Ay yok ya, düğün falan istemiyoruz biz. Ben böyle gelinlik de giymeyeceğim, sade bir elbise giyeceğim, o kadar. Sonra bir yemek yeriz. Sonra da kısa bir balayı tatili bitti gitti işte.
Sen düğün istemiyorsun. Gelinlik istemiyorsun. Sen.
Aa, istemiyorum.
Denizciğim, sen bayılırsın düğün, tantana, davetiye, gelinlik falan öyle şeylere. Yıllardır hayalini kurduğun şey ha?
Yok be, ne öyle çocuk gibi ergen miyiz biz canım? Böyle bir küsüyoruz, bir ayrılıyoruz. Evlenelim bakalım, tamam.
Arkadaşım, neyin var senin? Ben hiç iyi görmüyorum senin halini. Doğru mu bu evlenme kararınız sence?
Evet tabii canım. 5 yıldır birbirimizi üzüyoruz zaten. Bir de nikah kıyalım, öyle bakalım yani.
Deniz, yapma. Ya bu kadar umutsuzsan, böyle içinde sevinç falan yoksa böyle bir kararı boş yere alma, yapma.
Bunu yapmak zorundayım. Yani ben bu kararı kolay mı aldım sanıyorsun? Hı?
Bana bak. Kalbinde başkası var senin, bilmiyor muyum? Ha? Olabilir, ne var bunda? Aklın başkasında. Böyle hayat tarzı, yaşam tarzı sana ters, senin gibi olmayan başka türlü birine kaptırabilir insan kalbini. Ne var bunda? Anlatsana bana. Dök içini, ben senin arkadaşınım. Açık açık söylesene. Niye yapıyorsun bunu kendine? Niye kendini sevmediğin biriyle evlenerek cezalandırıyorsun?
Ne saçmalıyorsun be? Kime aşıkmışım ben? Allah Allah, 2 dakikada roman yazdın yani. Yok. Benim bağlanmakla, evlenmekle ilgili bir sorunum var, bir korkum var o kadar. O da nikahtan sonra geçecek bir şey yok yani.
Peki Deniz, tamam. Nikah memuru o soruyu sorana kadar daha vaktin var nasıl olsa, iyi düşün.
Şunlara bak ya, buruş buruş olmuş.
Aman canım, dert ettiğin şeye bak. Ne olacak? Bırak, Fatoş ütüler.
Hayır hayır, sakın sürmesin elini. Ben gelince hallederim, zahmet etmesin.
Ne zahmeti canım, İşi onun. Akşama da geç kalma, erken gel, kafeye gideceğiz. Parti var, böyle özel bir grup toplanacağız.
Yok ya, ben erken falan gelemem. Ders çalışacağım, işim var benim.
Ah, yeter be. Ah, o ne öyle ders çalışacağım, çalışmayacağım, yok öyle bir şey. Ayağın alçıda otur otur evde. Biraz insanın içine çıkman lazım senin. Ayrıca akşam biriyle tanıştıracağım seni.
Kimmiş o?
Ha şöyle ya. Kız tepkileri ver normal normal. Böyle biraz gevşe, cilveleş, oynaş. Aa.
Ya ben hacı amcaya gideceğim önce. Özür dilemem lazım. Bir uğrayacağım oraya.
E tamam. Ararız Rıfat'ı. Gelir götürür seni.
Ya karıştırma sen şimdi Rıfkı'yı mıfkı'yı.
Canım, işi ne onun? Bunun için para alıyor. Biraz parasını hak etsin. Rıfkı. Alo. Rıfkı canım.
Ben çıkışta da sizi burada beklerim, olur mu Narin Hanım?
Yok Rıfat, burada bekleme. Git şurada böyle sokağın başında bekle. Ya burada böyle makam arabası gibi, genel müdür arabası gibi rezil oluyorum millete. Of Deniz ya, of Deniz ya.
Şimdi yaktım ben çıranı seni. Alo Sedat. Topla çocukları gel, tamam mı lokantanın oraya? Tamam. Ha burada herif. Tamam oldu. Eyvallah kardeşim. Tamamdır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.